Ve kahramanımız kızı kapısında babam sağ olsun yazan kalesine getirir. Nedim'i yangından kurtar. Kızı kötü adamların elinden al. İşlem tamam. Nur topu gibi bir kahramanımız var artık. Çünkü senin için bu kadar basit işte. Çünkü sen sadece vicdanını aklamaya çalışıyorsun. Oldu değil mi? Bu kadar basit işte. Bu gece kafanı rahat rahat yastığa koyabilirsin. Mışıl mışıl, huzurlu, deliksiz bir uyku uyuyabilirsin.
Sen kafamı böyle sıkarken uyku biraz zor.
Ben değil. Burası. Seni uyutmayacak olan burası. Eğer burada bir hayat varsa tabii.
Burada hayat var Cemre. Ben de inanmakta zorlansam da burada hayat var. Ben bu filmi daha önce izlemiştim sanki. Buraya ilk geldiğimiz geceyi hatırlıyor musun? Sen yine böyle şehrin ışıklarına bakıyordun. Ben de sana içimde karanlığı kusuyordum.
Kustun da ne oldu? Kusa kusa sustun. Senin kim olduğunu öğrendiğim günden beri başıma gelen her şey...
Benim suçum. Tamam mı? Her şey benim suçum. Oldu mu? Senin başına gelen, Nedim'in başına gelen, benim etrafımdaki herkesin başına gelen her şey benim suçum. Tamam mı?
Devam et. Suç kelimesini iki cümle içinde daha kullanırsan aptal Cemre yine yemi yutacak. Ama sana bir sır vereyim mi? Senin anahtar kelimen suç değil. Suçluluk. Bu geceyi kurtardın değil mi? Annen ne yaptığını öğrenene kadar kurtardın. Sonra annen sana ne öğrettiyse yine onu yapacaksın. Yine beni onların önüne atacaksın. Çünkü sen başka türlüsünü yapamazsın.
Uykun gelmedi mi senin? Git yat artık.